Rising up like phoenixes, been tired of pushed down to ground. Speaking my heart like it really is, 'cause I can't take another no. I see, I like, I go, I get, no one can hold me back. I see, I like, I go, I get, go, I get, go, I get, go, I get now. Go, I get, go, I get, go, I get now. I got my lows, I got my highs, moving on close to my goal. Time is now, place is here to rise, filling the holes of my soul. I see, I like, I go, I get, no one can hold me back. I see, I like, I go, I get, go, I get, go, I get, go, I get now. Go, I get, go, I get, go, I get now. Rising up like phoenixes. Mm, speaking my heart like it really is. No, I see, I like, I go, I get, go, I get, no one can hold me back. I see, I like, I go, I get, go, I get, go, I get, go, I get now. I see, I like, I go, I get, go, I get, go, I get, go, I get now.
Herkese günaydın. Hatta tünaydın.
Go, I get, go, I get, go, I get now. I see, I like,
Şimdi hazırlandık, otelden çıkıyoruz. Biraz böyle merkezi gezeceğiz. Didim'i gezeceğiz.
Hadi gel.
Hani böyle gitmeden bir akşam gezelim dedik. Gel bakalım. Odaya çok erken geldik. Asya'yı havuza sokmayı denedik. Ee, şey demişsiniz hani havuz çok sağlıklı bir şey değil, denize sokun. Denize de soktuk. Hani ilk gün biraz şey diye, e, hani ne bileyim deniz biraz şey, biraz daha aşağıda kalıyor diye. O yüzden onu hani iki dakika böyle havuza sokalım dedik. Ama denize de soktuk. Bugün tekrar bir havuza girelim dedik ama girmek istemedi.
Sonra işte odaya geldik. Uyuduk. Ben de biraz kestirdim.
Evet.
Serhat da kestirdi. Asya'da şimdi yemeğe kadar dışarıda dolaşacağız. Yemeğe bir saat var çünkü.
Ne oldu kızım? Ne oldu?
Gel. <laughs>
Ne oldu? Ne oldu? Korktum bu sefer. Korktum bu sefer de.
Hadi gidiyoruz gel.
Kaç.
Koş.
Korktum bu sefer. Anne ne yaptın?
Ne yaptım? Seni çekiyorum.
Anne bak yap yaptı mı?
Hı hı.
Anne bak kaç yaptı mı?
<laughs> Evet, yaptım.
Bak buranın havuzu.
Anne bak kaç yaptı mı?
Yaptım.
Merhaba. Merhaba. This is traffic police.
Nereye geldik anneciğim biz?
Doğru kız, çevirme öyle.
<laughs> Kendim çeviriyor.
Annem.
Parka gidelim.
Geziyoruz kızım. Luna Park'a girersek bütün paramızı <laughs> alırlar.
Motor.
Ben yüz lira mı vermişim Luna Park'a?
Benim motorum büyük.
Ne?
Benim motorum büyük.
Evet.
Benim motorum büyük.
Melisa ileri git.
Anneciğim.
Git ileri git.
Zıpla.
Ay benim.
Git anneciğim oraya, git ileri. Git aşkım.
Zıpla buradan. Zıpla.
<laughs>
Dur. Korkma korkma.
Bunlar canavar gibi bizimki.
Dur yavaş. Kalk.
Yapma.
Kalk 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 kalk.
Bir şey yok kızım. Düşeceksin burada tabii.
Gel olan.
<laughs> Çok tatlı ya.
<laughs> Hadi kalk sen de. Kalk ver elini. Hoppa. Zıpla.
Zıpla anneciğim sen de hadi.
Sen de yap.
Yapma kardeş.
<laughs> Yapma kardeş.
Düşüyorsun diyor.
<laughs>
Bu benim iyiliğim için.
Yapma kardeş, yapma.
<laughs>
Kardeş ama biraz.
Dolaştık, şimdi dönüyoruz. Arabamıza gidiyoruz. Çok kısa mesafe, beş dakikada falan otele gideriz. Ve yemek yiyeceğiz. Buranın sahili böyle e, çok uzun değil, küçük. Hemen yürüdük zaten, yarım saat. Bir yerde falan oturmadık, sadece yürüdük.
Baba gideceğim.
Nereye gideceğim?
Baba.
Önce yemek yiyeceksin ama.
Evet.
Baba.
Şimdi çayımızı içiyoruz. Bu benim ikinci bardağım. Bir de böyle cheesecake benzeri bir şey aldım ama pek cheesecake gibi değil. Bu da hoşuma gitmedi ama yine de bitirdim. Asya ile ikimiz yedik. Ee, birazdan şu hani geçen gitmiştik ya. Asya ona şey diyor. Ne diyor? Düğün. <laughs> Orada müzik çalıyor ya. Düğüme gidiyoruz, düğüme diyor. Birazdan onu düğüme götüreceğiz. Sonra öyle vakit geçireceğiz işte. Sonra odamıza gideriz, uyuruz.
Belki bir şarkının her sesi.
Don't forget me, I beg. I remember you say sometimes it lays to love, but sometimes it hurts.
Anne.
Burası da yakında çölleşmeye başlar. Çöl mü? Çöl mü? Ben çölde yaşayamam.
Susuz yaşayamam. Bir çözüm bulacağız mandalina.
Selam. Biz odamıza geldik. Asya şu anda orada uyuyor. Biz de biraz balkonda oturduk. Ben de şimdi uyuyacağım çünkü çok uykum geldi. Hoşçakalın deyin dedim. Diyeyim. Diyeyim dedim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.